Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın trigonometri fasikülündeki bir de orijinalden dinle kısmının çözümleriyle tekrardan ve son kez beraberiz arkadaşlar. Diğer çözümlerimizin hepsini zaten uygulama kısmında bulabilirsiniz. Burada bir de aynı zamanda YouTube üzerinden ne yapıyorduk? Bir de orijinalden dinle kısımlarının testlerinin çözümlerini beraber yapıyorduk. Şimdi sayfa yüz seksen üç ve yüz seksen dörtteyiz. İsterseniz trigonometrik denklem sorularıyla testimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzda sinüs üç x kök üç bölü iki denklemin çözümünü bulunuz demiş. Yalnız burada belli bir aralık vermemiş. Şimdi bunun sonsuz tane çözümü vardır. Sonsuz, yani çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Çünkü sinüs fonksiyonuna her şeyi yazabiliyorsunuz. Tamam. O zaman şimdi biz bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikli olarak bu değere karşılık gelen bir tane açı yakalıyorsunuz. Ben böyle yapıyorum. Yani orası mesela ne olsun? altmış, otuz, altmış. İstersen sen yüz yirmide. Bir şey fark etmeyecek. Yine aynı şey çıkacak. O zaman iki tane üreteç diyorum ben bunlara. Kök üreten üreteçler. Ya üç x eşittir altmış artı üç yüz altmış k'dır diyorum. Ya da ne diyeceğiz arkadaşlar? üç x eşittir. Şimdi sinüsün pozitif olduğu yerler bir burası bir burası. Ben buradaki altmışı kullandım. Sen buradaki yüz yirmiyi kullandın. İkimiz de sonuçlar aynı çıkacak ya. Bir de şöyle söyleyeceğiz. Buradaki ifadeyi yüz seksen eksi alfa. Yani yüz seksen eksi altmıştan yüz yirmi olarak söyleyeceğiz. Yani sen burada altmış de, yüz yirmi deseydin bu sefer burada altmış diyecektin. Yani otomatikman sen hangisini söylersen söyle otomatikman ne yapacaksın? İkisinde de doğruyu bulmuş olacaksın. Buraya da üç yüz altmış k. Yalnız bizim değişkenimiz x'tir. üç x değildir. O yüzden ne yapıyoruz? Hepsini üçe bölüyoruz. O zaman x eşittir yirmi artı yüz yirmi k'dır. Burada da x eşittir kırk artı yüz yirmi k'dır. İşte bu ifadeler bizim genel çözümümüzü belirtir. Yani o zaman çözüm kümesi için şöyle diyeceğiz. X öyle ki x eşittir pi bölü dokuz artı pi bölü üç veya x eşittir iki pi bölü dokuz artı pi bölü üç. iki pi bölü üç diyeyim, daha hayırlı olsun. Değil mi? İşte bu bizim genel çözümümüzdür. Ha bana belli aralıktakileri sorar. O zaman biz orada k'ya değerler vererek ne yaparız? Belli aralıktakileri bulabiliriz. Mesela tanjant beş x eşittir bir denklemin çözüm kümesi nedir dediğinde o zaman bire karşılık gelen bizim neyimiz vardır? Tanjant kırk beşimiz vardır. O zaman biz ne deriz? beş x eşittir kırk beş artı yüz seksen k'dır ve tanjantın kök üreteci bir tanedir. Çünkü atıyorum şöyle düşündüğünüzde bir burada bir de burada. E, yüz seksen hep bir, bir, yani bir sonrakine geçmek için yüz seksen fazlası. Bu, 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 bu dediğinizde bu şekilde ilerler. O zaman bir tane üretici vardır. O zaman x buradan nedir? dokuz artı Allah'ım otuz altı k mı? Aynen. O zaman bizim çözüm kümemiz Ne yaptı? Pi bölü yirmi artı, tabii şöyle yapalım. X öyle ki x eşittir pi bölü yirmi artı, şimdi yüz sekseni ona bölersek kaç yapar? yüz sekseni beşe bölersek otuz altı yapar. Bence yeterli oldu. İşte bu da bizim neyimizdir? Çözüm kümemizdir diyebiliriz. Belli aralıktakileri sormadığı için genel çözüm istiyor. Biz de bu şekilde ne yapıyoruz? Çözüm buluyoruz. Mesela denklemin kökler toplamınız bulunuz demiş. Yalnız bizim aralığımız neresi? sıfır ile doksan arasında. Şimdi ben trigonometrik denklemle ilgili net bir şey söylüyorum. Amaç fonksiyon sayısını bir yapmak. Bu da bizim bu kısımdaki canımız cananımız. Ben bunlarla ilgili konu anlatımı yaptım. Kendi bir kampım vardı biliyorsunuz kendi sayfamda. O sayfada o konuda, bu konuda on dört derste ne yaptık? Trigonometri anlattık. Bilginiz olsun. Oradan da ne yapabilirsiniz? Konu anlatımına ulaşabilirsiniz. Şimdi mesela orada da net bir şekilde söyledim. Burada da söylüyorum. Her yerde söylüyorum. Amaç trigonometrik denklem sorularında fonksiyon sayısını bir yapmaktır arkadaşlar. Yani sen burada iki tane fonksiyonun var. Sen bu fonksiyonu bire düşüreceksin. O zaman sol tarafı yarım açıyla açalım. Sağ taraf aynen kalsın. O hocam cos x'ler birbirini götürür. Ne olur? iki sin x eşittir bir. Eş, sinüs x eşittir bir bölü iki dersin. Şurada bir yanlış yapıyoruz. Öğrenci yanlışı. Kök yutuyoruz arkadaşlar. Eğer sadeleştirdiğiniz ifadenin içinde x varsa siz kök yutarsınız ve bu bizim için çok kritik bir şeydir. Tamam mı? Bu çok kritik bir şeydir. O yüzden şurada sadeleştirdiğimiz ifade cos x'ti. Bunu sıfır yapanları da çözüm kümesine yazmak zorundayız. Bir de sinüs x'i bir bölü iki yapanları, bir de bunları yazacağız. Bak şimdi benim aralığım burası ya. Bak şöyle yapıyorum ben. Bu bölgeyi birim çember üzerine gösteriyorum. Yalnız uçları dahil değil. Neden? sıfır ve yüz seksen aralığında. Sinüsü bir bölü iki yapan değerler şurada bir otuz derece vardır. Bir de şurada yüz elli vardır. Hem daha net oluyor. Sınırlarımı da biliyorum. Kosinüsün sıfır olduğu yerde şuradaki doksandır. Değil mi? O zaman bunların toplamı istiyor bizden. otuz derece artı doksan derece artı yüz elli derece kaç yapacaktır? iki yüz yetmiş derece yapacaktır. Yani üç pi bölü ikidir. Hangisi artık şıklarda varsa. Tamam. Yani ikisi de kabul aslında da. Derecedir diyorsa ya da radyan cinsinden soruyorsa. Tamam. Bu da üçüncü sorumuzun çözümüydü. Tekrar söylüyorum, amacımız fonksiyon sayısını bir yapmak arkadaşlar. Şimdi geldik dörde. Burada da iki tane fonksiyon var. Hatta şöyle bir şey görelim. Mesela sin kare artı kos kare birdir. Değil mi? Şurada iki tane var ya. O zaman ben şöyle yapayım. S kare artı S kare artı C kare eşittir beş bölü dörttür. Hmm. Burası bir. Bu biri bu tarafa attım. S kare ne geldi? bir bölü dört. Bir şeyin karesi bir bölü dört ise o zaman bu ifade ya bir bölü ikidir ya da bu ifade nedir arkadaşlar? Eksi bir bölü ikidir. Şimdi ben yine birim çemberden faydalanayım. Mesela birim çemberimi çizeyim şöyle. Hocam o birim çemberi niye böyle ayırdın? Eğer ki mesela sınırlar mesela üç yüz altmış dahil olsaydı birim çemberi buraya oturtunca orası kaçacaktı benden. O olmasın diye yaptım. Tamam, bunu ben spiral diyorum. Spiral yönteminde kendi sayfamdaki konu anlatımında da zaten anlattım. Sinüs x'in bir bölü iki olduğu yerler neresidir? Bir burada sinüs bir bölü ikidir. Bir de burada bir bölü ikidir. Değil mi? Bulmak daha kolay.
Yani iki bölü üçü de ben bulurum yerini. Burası ve burasıdır derim. Kaç kökün olduğunu, açısal değerini bilemem ama hani burada ve burada bir kök olduğunu bilirim. Sinüsün eksi olduğu yerlerde buralarıdır. Kaç tane toplam nokta koyduk? dört tane. O zaman dört tane nesi vardır? Kökü vardır diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü. Tekrar söylüyorum, amacımız fonksiyon sayısını bir yapmak. Geldik beşe. Cos iki x. Hmm, o zaman ben cos iki, şimdi bak iki tane fonksiyon var ya, bir fonksiyona düşürelim. Mesela bunun yerine şey yazalım. bir eksi iki sin kare x yazalım. Ve gördüğünüz gibi fonksiyon sayısını ne yaptık? bir yaptık. Bu birler karşılıklı gitti. O zaman s eksi iki s kare eşittir sıfır. S parantezini alırsak bir eksi iki s sıfırdır. O zaman ya sinüs x sıfır olacak ya da sinüs x ne gelecek buradan? bir bölü iki mi gelecek? Bu da diğer üretecimiz. Oturup tek tek şey yapmayalım. Yani şuradaki çözüm kümesi bulmak gibi yapmayalım. Yani ÖSYM'nin soracağı soru tarzı budur. Ha, denklem çözüm kümesini bulun demiş. Nerede? sıfır ile üç yüz altmış arasında. O zaman şu spirali biz çizelim. Sinüsün sıfır olduğu yerle bak. Yalnız bunlar dahil değil. O zaman şunları açık yapacağız. Dikkatli olalım. O zaman mesela sinüsün sıfır olduğu yer sadece burası oldu. Yani yüz seksen derece oldu. Sinüsün bir bölü iki olduğu şuradaki otuz derece. bir bölü iki oldu. Bir de şuradaki yüz elli derece. O zaman bizim çözüm kümemizi soruyordu. O zaman pi bölü altı, beş pi bölü altı ve pi'dir. Bu üçtür. Tamam mı güzel kardeşim? Şimdi geldik altıncı sorumuza. Şimdi amaç neydi? Fonksiyon sayısını bir yapmaktı. Burada mesela cos kare yerine bir eksi sin kare yazarsam güzel gelebilir. Ben bunun yerine bir eksi sin kare x yazacağım şimdi. Böylece fonksiyon sayısını bire düşürdüm. Ne eşit oldu? bir. O zaman iki eksi iki sin kare x artı sinüs x eşittir bir. O zaman hepsini sağa attım. iki s kare eksi s eksi bir eşittir sıfır yapar. He, çarpanlarına ayrılabilir. iki s s bir bir. Şimdi burası eksi burası artı olursa ve yazarken sağa doğru yazarsak ya sinüs x bir olacak ya da sinüs x ne gelecek buradan? Eksi bir bölü iki gelecek. Benim spiralim nerede? sıfır ile doksan arasında. Şöyle bir spiral yaptım. Şuraları açık bıraktım. Sinüsün bir olduğu yer şuradaki doksandır. Sinüsün eksi olduğu yer bir burası bir de burasıdır. Yani burada iki yüz on, burada da kaçtır? üç yüz otuzdur. O zaman çözüm kümesi istiyor yine her zamanki gibi. Pi bölü iki yazdım. Burası ne olacak? yedi pi bölü altı olacak galiba. Burası da on bir pi bölü altı olacak galiba. Böylece altıncı sorunun da çözümünü yapmış olduk. Hadi bakalım geldik son sayfaya. Şimdi amaç fonksiyon sayısını bir yapmak. Net. Bak şöyle yukarıda yazıyor. Net. Yukarıda yazıyor. Yaz yani kafana. Tamam mı? Trigonometrik denklemlerdeki çözüm yöntemimiz bu bizim. Amacımız fonksiyon sayısını bir yapmak. Şimdi mesela tanjantla tanjant nasıl söylesek? Hocam tanjantla kotanjant çarpımı bir değil miydi ya? Yani burası kotanjant x'tir. Vay oldu o zaman tanjant üç x yerine ne yazalım? Kotanjant x yazalım. Buradan soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi kotanjant x yerine de tanjant doksan eksi x diyelim.
Burada biraz uğraşacağız galiba. O zaman şu açıyla şu açı eşit. Nasıl söylüyorduk? üç x eşittir doksan eksi x diyorduk. Artı yüz seksen k diyorduk. Hocam illa yüz seksen k'yı sağ tarafa mı yazacağız? Sol tarafa yazamaz mıyız? Yaz kardeşim. Problem yok. Sıkıntı yok. Bunu buraya atalım. dört x eşittir doksan artı yüz seksen k. dörde bölersek x eşittir yirmi iki buçuk değil mi? Artı kırk beş k mı yaptı? Aynen. K bu arada tam sayı olacak. X bu aralıkta en küçük kökünü istemiş. O zaman K'ya sıfır verirsek biz x'in en küçük kökünü yirmi bir iki buçuk yani pi bölü kaç oldu o? dört, sekiz olduğunu söyleyebiliriz. İkisi de aynı cevap. Tamam. Çözüm kümesini istememiş de en küçük kökünü istemiş. Nerede? sıfır ile üç yüz altmış arasında. O zaman biz buradaki üreteci bulduktan sonra K'ya sıfır veririz. En küçüğünü bulmuş oluruz. Geldik sekize. Şimdi burada ne yapabiliriz? Amaç fonksiyon sayısını bir yapmaktı. Mesela ben şöyle bir kurnazlık yapabilirim. Bunu eşitliğin öbür tarafına atarım. Sin üç x eşittir kök üç cos x'tir. Cos üç x'tir. Sonra giderim bunu bunun altına çekerim ve böylece tanjant üç x olur. Sin bölü cos tanjanttı ya. O zaman bunu oluştururum. Şimdi benim x'im nerede? Burada. O zaman ister şey yaparsınız. Kök üretirsiniz. Dersiniz ki yani kök üç ne zaman oluyor tanjant? Ee, altmışta mı? altmış artı yüz seksen k yazarsınız. O zaman x buradan ne gelir? yirmi artı altmış k. sıfır ile yüz seksen arasına girecek şekilde k'ya sıfır verseniz yirmi derece olur. seksen derece olur ve yüz kırk derece olur. Bunların toplamı da iki yüz kırk derece gelir diyebiliriz. Bu da bizim neyimiz oldu? Kökler toplamımız oldu. Tamam. on bir, on, aa, dokuz varmış. Yuttuk. Son üç sorumuzdayız. Şimdi bir sinüs x eksi kök üç kosinüs x eşittir iki denklemin çözüm kümesini bulunuz demiş. İşte bu lineer denkleme girer. Şimdi bunu hızlı çözeyim ister misiniz? Şöyle yapalım. Şuradaki kök üç yerine, tamam mı? Tanjant yazalım. Şimdi bu tip soruların çözümü bu şekilde oluyor. Mesela burası bir, burası da üç, dört. Tamam, okey. Ne yapalım? Şurada kök üç yerine tanjant yazalım. O zaman ne oldu? Sinüs x eksi kök üç yerine ne yazalım? Sin altmış bölü kos altmış yazalım. Çarpı cos x ne yaptı? Kök iki yaptı. Payda eşitlerseniz sinüs x kosinüs altmış eksi sinüs altmış kosinüs x bölü kos altmış. Sin otuz yani bir bölü iki. Ne yaptı? Kök iki. Bu bir bölü ikiyi buraya çarpım olarak attım. Bakın burası toplam fark geldi. Ne geldi orası? Sinüs x eksi altmış geldi. Bu da neymiş? Kök iki bölü ikiymiş. Şimdi bundan sonra ne yapalım? Şey diyelim. X eksi altmış kök iki bölü iki ise mesela bunun trigonometrik değeri nedir? Sinüs kırk beştir değil mi? Buradan yürüyeceğiz. Bu biraz uzun oldu ya. Benim sevmediğim bir soru tarzı bu pek.
Ee, neyse ama yapacak bir şey yok. O zaman x eksi altmış ya kırk beş artı üç yüz altmış k'dır. Ya da x eksi altmış ne yapıyorduk? yüz seksen eksi kırk beş diyorduk değil mi? O zaman yüz otuz beş artı üç yüz altmış k'dır. O zaman x buradan ne oldu? yüz beş artı üç yüz altmış k'dır. Ya da x buradan yüz doksan beş artı üç yüz altmış k'dır diyor. sıfır ile yüz seksen arasında sadece galiba yüz beş oluyor. yüz beşi de nasıl söyleyebiliriz? Pi'yi on ikiye bölsek yedi ile çarpsak oluyor galiba. Bu çirkin cevap var mı? Vay, doğru yapmışız. Peki bakalım. Anlaştık. Bu da dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Hadi geldik on ve on bir. Şimdi bir, bir alfa vermiş. Sin alfa kos alfa demiş. Peki bakalım. Üçgenin alanı dikdörtgenin alanı eşitmiş. Sinüs alan formülüyle biz soldaki üçgenin alanını bulabiliyorduk galiba. Nasıl? bir bölü iki çarpı bir çarpı bir çarpı sinüs alfa. Sağdaki üçgen dikdörtgenin de alanı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa. Şimdi hocam bunları sadeleştirdiğin an kök yutarsın. Sinüs alfanın sıfır olma şansı var. Ama sinüs alfanın sıfır olma şansı bence yok. Değil mi? Çünkü sinüs alfa sıfır olursa bura üçgen, üçgen olmaz. O iptal o zaman. Değil mi? O zaman kosinüs alfa buradan ne gelecek? Sadece bir bölü iki gelecek. Kosinüs alfayı bir bölü iki yapan alfa açısı kaç derecedir? altmış derecedir. Peki daha büyük olabilir mi? Alfa değerini bulunuz. Peki alfa, ikinci bölgede, üçüncü böl-, iki, dördüncü bölgede olur ama dördüncü bölgede bir üçgen içi açısı olamaz. O zaman bizim cevabımız ne gelir? Tek bir cevabımız var. altmış gelir diyebiliriz. Haydi bakalım son sorumuzdayız. Geldik on birinci sorumuza. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde O merkezi birim çember verilmiş. X demiş, sıfır ile demiş üç yüz altmış arasında. Kosinüs iki x O B'ye eşit. Şimdi bu O B uzunluğuna eşit yalnız. Dikkatli olalım. Şimdi mesela burası altmış, burası otuz. Peki birim çember demiş mi arkadaşlar? Birim çember demiş. O zaman burası bir. O zaman burası bir bölü iki. O zaman burası bir bölü iki. Bak. Şimdi bizden ne oldu? Kosinüs iki x'in biz ne olduğunu bulduk? bir bölü iki olduğunu bulduk. Bu şartı sağlayan o zaman yazalım. iki x eşittir. Kosinüs ne zaman bir bölü iki olur? altmışta mı? altmış artı üç yüz altmış k'dır. Bir de iki x eksi altmış artı üç yüz altmış k'dır. Değil mi? Çünkü kosinüs nerede? Bir burada bir de burada pozitiftir. Alfa ve eksi alfa. Kosinüsün üreteçleri bu şekildeydi. O zaman x ne gelecektir? otuz artı yüz seksen k gelecektir. Bir de x buradan ne gelecektir? Eksi otuz artı yüz seksen k gelecektir. Gördüğünüz gibi iki tane ne var? Üreteç var. X nerede? sıfır ile üç yüz altmış arasında. O zaman sıfır ile üç yüz altmış arasında nelerimiz olabilir? Sallayalım bakalım. O, X, K'ya sıfır verirsek otuz olur. K'ya sıfır verirsek iki yüz on olur. K'ya sıfır verirsek eksi olur olmaz. bir verirsek yüz elli olur.
iki verirsek üç yüz otuz olur. İşte bizim köklerimiz bunlarmış. Bunların toplamı ne yapar? Bakalım toplayalım. üç yüz otuz, dört yüz otuz, dört yüz seksen, beş yüz seksen, beş yüz doksan, yedi yüz yirmi yaptı. Yani iki pi'den dört pi mi yaptı? Aynen. Ve böylece ne yaptık? Trigonometrik denklemlerdeki son testimizin son sorusunda, yani bir de orijinalden dinlenin on birinci sorusunun çözümünde beraber yaptık. Peki bakalım. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Sınavda şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.